İyi akşamlar sayın seyircilerimiz. Doktor Yakıncı ile Sağlık Olsun programında bugün hipertansiyon konusunu görüşeceğiz. Konuğumuz İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı Nefroloji Bilim Dalı'ndan Profesör Doktor İdris Şahin. İdris Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Herkese merhabalar, iyi akşamlar.
Hipertansiyon önemli bir sorun. Neden önemli bir sorun? Sıklığından isterseniz bir başlayıp oradan önemliliğinden oradan başlayalım isterseniz.
Hocam sizin de bahsettiğiniz gibi hipertansiyon sadece Türkiye'de değil, dünyada da önemli halk sağlığı sorunu. Ve günümüzdeki enfeksiyon dışındaki salgın hastalıkların işte şişmanlıkla beraber, şeker hastalığıyla beraber önemli salgın hastalıklarından bir tanesini oluşturuyor. Maalesef salgın diyorum, gerçekten ülkemizde de özellikle yakın zamanda yapılan çalışmalarda erişkin yaşta nüfusun 1/3'ünün hipertansiyon olduğunu, bunun da yaşla beraber arttığını, hatta 70'li yaşlarda toplumun %70'inde hipertansiyon, %75'inde hipertansiyon olduğu gösterilmiş.
O zaman çok önemli bir sorun yani.
Çok önemli sağlık sorunu.
Önemli bile yeterli değil açıkçası.
Tabii çok önemli, üzerine durmamız gereken, yani şu anda birçok ülkenin sağlık otoriteleri bununla mücadele etmek için eğitim programları, bir takım girişimlerde bakanlık nezdinde veya bir takım işte gıdalarla ilgili bir takım düzenlemeler yapıyorlar. Çünkü oluşturulacağı sorunlar şu anda sigara dışında önlenebilir ölüm nedeni arasında birinci sırada hipertansiyon. Eğer tedavi edersek önemli ölçüde bir takım şeyler, komplikasyonun önüne geçmek mümkün oluyor. Hipertansiyon tedavi edilmezse ömrü ortalama 15-17 yıl kısalttığı düşün, 15-20 yıl hatta kısalttığı düşünülüyor.
Bu kadar çok.
Bu kadar çok. Ülkemizde bununla ilgili çok çalışmalar yapılmış. Tabii 2000'li yıllardan sonra önemli saha çalışmaları, alan çalışmaları, birçok şehirdeki üniversitelerin yaptığı çalışmalar var. Hipertansiyonla veya böbrek hastalıkları Endokrin Derneği'nin yaptığı çalışmalar var. Burada da özellikle 30'lu yaşlardan sonra, hatta pardon 18'den sonra, 30'dan sonra daha da artıyor. 18 yaştan sonra %30-35 civarında hipertansiyon sıklığı olduğu görülmüş.
Yalnız bu çok rakam çok büyük bir rakam. İnanın, yani toplamın üçte biri.
3'te 1, evet hocam. 3'te 1 sadece bu da değil hocam. Bunun oluşturduğu komplikasyonlar, şimdi hipertansiyon bir takım organlar aslında düşünürsek kan basıncı hastalığına göre bütün organları etkileyebilen, majör olarak bizim 5 tane organımızı etkiliyor. Bunların başında kalp geliyor. Hipertansif kişilerde işte kalp krizi, kalpte büyüme bir takım sorunlar daha fazla görüyoruz. Damar endotelini bozuyor. Damar endoteli vücudun her tarafında olduğuna göre yani bütün organlar teorik olarak etkileniyor. Yine ülkemizde diyaliz gerektiren böbrek hastalıklarının ikinci sıklıktaki nedenini oluşturuyor.
Görme kaybına yol açabiliyor, yani gözde etkiliyor. Bir de inme, yani felç dediğimiz durumun belki önlenebilir nedenler arasında en önemlilerinden bir tanesi hipertansiyon oluşturuyor. Yani demek ki hipertansiyonu biz aslında tedavi edersek hem daha az kalp krizi göreceğiz, hem daha az felçli hastayla karşılaşacağız, daha az böbrek yetmezliği göreceğiz. Ki bunların da farmakolojik olmayan bir takım tedavi, belki daha sonra bahsedeceğiz. Bunlarla çok önemli ölçüde bir kısmını önleyebiliriz.
Evet. Peki hipertansiyon demek için kan basıncının hangi seviyelerde olmasına hipertansiyon diyoruz?
Aslında bunun da tıpta çok bir cevabı bulunamamış. Yani kritik bir rakam var mı? Teorik olarak hipertansiyon şu, kan basıncının bu bahsettiğimiz hedef organlarda hasar yapacak düzeyde yükselmesi. Bunu birçok dernek, yani sağlık otoritesi, Dünya Sağlık Örgütü, 140 sistolik, yani büyük, bizim halk tabiriyle büyük tansiyonun 14 veya 140, küçük tansiyonda 9 veya 90 üzerinde olmasına, milimetre civarının üzerinde olmasına biz hipertansiyon, yani 14'e 9'u geçtiğinde biz buna hipertansiyon, halk tabiriyle hipertansiyon diyoruz.
Büyük tansiyon.
Peki bunun normali, optimum değeri ne olması gerektiği konusunda henüz günümüzde bir görüş birliği yok. Yani 14'e 9 o zaman tansiyon da bunun bir alt birimi veya işte nedir? Bu konuda da bunları da bazı sağlık dernekleri önce tansiyon öncesi, prehipertansiyon, tansiyon öncesi devre diye sınıflandırdılar. Ancak orada da bir görüş birliği olmadı. Henüz tam optimum değerin ne olması gerektiğini, yani arzu edilen değerin ne olması gerektiği konusunda görüş birliği yok. Tansiyon çok düştüğünde de yine artmasına benzer durumda sağ kalım azalıyor. Böyle olunca da yani bizim kan basıncımızın ne olması gerektiği konusunda kesin bir görüş birliği yok olması, ama genel kabul gören değer 120-80 yani altında tutmak gerektiği kan basıncını.
140'a 100,
Yani 140-90 üzeri kan basıncı, yani hipertansiyon, ama optimal olması gereken hedef değerimizde 120-80 civarında tutmak gerektiği söylüyor.
12'ye 8 gibi civarında tutmak.
12'ye 8 civarı, evet. Tutmak gerekiyor veya onun altında tutmak gerekiyor.
Evet. Peki kan basıncını ölçmenin birçok yolu var.
Evet.
Şu anda birçok pratik kan basıncı ölçme aletleri var. Herkes ölçebilir gibi sanki. İşte parmaktan ölçme, bilekten ölçme, koldan ölçme gibi pratik aletler var.
Evet.
Sonuçta nasıl ölçülsün kan basıncı?
Hocam, bununla ilgili hakikaten bizim standardı bunun civalı manometrelerle ölçüm. Ancak belki polikliniğe giden arkadaşlar ve hastalarımız görmüşlerdir. Duvarda civa ama civanın kullanımı biraz kısıtlandıktan sonra, bunun sağlık üzerine olumsuz etkileri gördükten sonra günümüzde başka bir arayışlara girildi. Bilekten ölçen veya koldan ölçen aslında çok fark yok, fakat bunların zaman zaman kalibrasyonlarının yapılması gerekiyor.
Dünya Sağlık Örgütü de, ülkemizdeki Sağlık Bakanlığı veya Nefroloji Derneği, Hipertansiyon Derneği, bunlar da aslında kan basıncı ölçümünü teşvik ediyorlar. Bir kişi ne kadar kan basıncı ölçtüğünde tansiyonla o kadar ilgili. Yani bunun da sonuçlarının olumlu olduğu gösterilmiş. O yüzden vatandaş eğer evinde ölçecek cihaz varsa bilekten de ölçebilir. Tereddütte kalıyorsa zaman zaman bizim üniversitemizde bunların kalibrasyonları yapılabilir veya kalibrasyon yapılmış bir cihazla karşılaştırılabilirler. Herhangi bir yöntemle ölçmesine sakınca yok. Yeter ki cihazın doğruluğu, yani yöntemle değil cihazla ilgili bu şeyler olabilir. Bir de hani bize sorulan soru hangi saatlerde ölçelim? Şimdi kan basıncı gün içinde değişkenlik gösteriyor. Sabah güne başladığımızda yavaş yavaş gün içinde kan basıncı yükseliyor. Gece uykudayken yaklaşık 20'ye 10 kadar düşüyor. Yani 2 birim kadar düşüyor tansiyonumuz. Böyle olunca da farklı saatlerde farklı rakamlar çıkacaktır. O yüzden gün içinde sabit bir saatte değil de her gün değişen saatlerde tansiyonda asıl sorunu oluşturan uzun süre yüksek kalması. Yani o yüzden tek bir değer değil de gün içinde farklı değerler ölçmekte fayda var.
Farklı zamanlarda.
Evet, farklı zamanlarda evet.
Peki ayakta oturarak, yatarak onların bir...
Fark edebiliyor ama genellikle 20'ye 10'u geçmez. Yani bir de sağ koldan mı ölçelim, sol koldan mı? Her iki koldan da 10 milimetre geçmeyen farklar olabilir. Zaten farklılık varsa onu mutlaka çok ayrıntılı olarak bir nefroloji kliniğinde veya bir iç hastalıklar kliniğinde çok ayrıntılı olarak araştırılması gerekiyor.
O zaman aslında şöyle bir şey düşünebilirim. Aynı standartlar. Diyelim otururken ölçüyorsa hep otururken ölçsün.
Evet.
Günün değişik zamanlarında ölçsün. Sağ kolsa hep sağ koldan ölçsün. Böyle bir şey diyebilir miyiz?
Kesinlikle diyebiliriz.
Aynı şeyi kullansın yani.
Evet. Aynı bir de standart şöyle mesela egzersizden sonra ölçüldüğünde bir takım işleri yaparken farklılıklar arz edebilir tansiyon.
Solsa kol, sol kullansın.
Mesela stresli bir durumda, bir sınav öncesi bir durum, bir takım şeyler tansiyonu değiştirebilir. Yemek yemek, istirahat, televizyon izlemek, hatta bir tartışma programı izlemek bile insanın kan basıncı yükselttiği gösterilmiş. Öyle olunca da az önce bahsettiğiniz gibi standart hep aynı konumdayken ölçmek, işte mutlaka elbisenin üzerinden değil de mutlaka şey açmak lazım. Eğer koldan ölçüyorsa bu tansiyon aletinin manşonunu, kolu saran kısmının 2/3'ünün en az sarması gerekiyor kolun. Ve ölçerken yine cihazlarla ölçerken bu tansiyon aletinin daha doğrusu kolun da kalp hizasında olması gerekiyor. Önerilen böyle. Ama tabii ki günlük uygulamada çok bu şeyi bu şekilde yapamıyoruz ama ideal ölçümde buna dikkat etmek gerekiyor.
Evet. Bu şekilde kan basıncı ölçtü. Diyelim ki birkaç kez ölçüldü günün değişik günde veya haftanın içinde yüksek bulundu.
Evet.
Sonra size başvurdu.
Tabii şimdi başvurduğunda yaklaşımımız şöyle oluyor. Bazen yanlış çıkabiliyor. Bazen hasta tansiyon hastası olup bize gelip normal çıkabiliyor veya bize normal çıkıp evinde tansiyon. Bunun farklı tanımları var. İşte belki vatandaşlarımız da bunu beyaz önlük hipertansiyonu. Hasta evinde ölçüyor, normal, bize geliyor, kan basıncı yüksek çıkıyor heyecandan. Ama aslında şu da göstermiş. Bu beyaz önlük hipertansiyon denilen beyaz önlük de pek masum bir kavram değil. Bunların da kalp damar hastalıklarına riskli olduğu, özellikle bunlarda tansiyon gelişme, şeker hastalığı gelişme riskinin fazla olduğu göstermiş. Yani vatandaşlarımız şunu dikkat etsinler. Kan basıncını evde normal buldular, hastaneye yüksek çıktı. Bunu normal kabul edemeyiz. Yani bunun da yine seri takipler gerekiyorsa Holter denilen alette 24 saatlik kan basıncı ölçüyoruz. Hastanın koluna bir Holter, bir alet, kayıt cihazı takıyoruz. 24 saat boyunca belli aralıklarla kan basıncını ölçüyor. Eğer burada kan basıncı evde mi yüksek şeyleri daha net görebiliriz. Yani ne kadar uzun süre yüksek kaldığını görebiliriz. Eğer uzun süre yüksek kalıyorsa mutlaka bunların da tansiyon hastası gibi tedavi edilmesi gerekiyor. Bir de bunun tersi var hocam. Maskeli hipertansiyon dediğimiz durum. Burada da hastanede normal bir evine gidip yüksek çıkıyor. Bu her iki durumun beyaz önlükte maskeli de bunlar da kalp damar hastalıkları için risk oluşturuyor.
Maskeliği pek anlayamadım. Bir daha.
Maskeli tansiyon şu, beyaz önlük hipertansiyon dediğim şeyin tam tersi. Yani hastanede normal buluyoruz bu sefer, eve gidip yüksek buluyoruz.
Hı hı. Hı.
Bu durumda yine dediğimiz gibi kalp damar hastalıkları için bir risk faktörü. Yani burada yine hedef organlarımız zarar görme riski taşıyor.
Yani şüphede kılındığı zaman diyelim en iyisi Holter diye bir alet var.
Tabii. Holter'le tabii.
24 saat boyunca tansiyon takibi yapıp kayıtlarını alıyor.
Evet. Tabii ona göre karar veriyor.
Sonra incelenerek şey yapılıyor.
Kayıtlara bakıyoruz. Ne kadar yüksek kalmış. Bir de gece az önce bahsettik. Gece tansiyon düşmesi lazım. Eğer bu gece düşüşler olmuyorsa bu kişilerin çok daha yüksek riskli olduğunu biliyoruz artık günümüzde. Yani bu kişilerin özellikle tedavi edilmesi gerekiyor.
Gece tansiyonlu.
Evet, gece tansiyonun normalde gece uykudayken kan basıncımızın düşüş göstermesi gerekiyor. En az 20 milimetre civa düşüş göstermesi gerekiyor. Bu düşüşler olmuyorsa, gece kan basıncı yüksek kalıyorsa bu kişilerin kalp damar hastalığı riski çok daha fazla.
Evet, bu da önemli bir nokta aslında.
Evet.
Peki, gelelim hipertansiyon tedavisine. Hemen ilaç başlıyor muyuz hipertansiyonda?
Genellikle bizim gençlerde veya yeni tanı konulduğunda bir 3-6 hafta kadar bu rakamlar değişmekle beraber farmakolojik olmayan tedaviler, yani farmakolojik derken vatandaş yanlış anlamasın, bu koca karı <laughs> yöntemleri değil ama farmakolojik olmayan tedaviden kastımız egzersiz veya yaşam tarzı değişikliği dediğimiz egzersiz, diyet önerileri, kilo verme gibi işte alkol, sigara gibi şeyleri bırakma gibi önerilerimiz oluyor. Bunlarla 3-6 hafta devam ediyoruz. Eğer başarılı olmasa, hala 190 üzerindeyse bu durumda mutlaka tansiyon ilacı başlamak gerekiyor.
Aslında yani alkol, sigara, ondan sonra tuzsuz yeme gibi, egzersiz gibi basit öneriler
Evet. Evet.
Kabullenmesi, erişkinlerin kabullenmesi nasıl aslında? O arası, yani kabullendikten sonra izlemek başka bir şey.
Bunların da hocam şöyle,
Evet. Bunların ne kadar kabulleniyorlar açıkçası? Sizin gözleminiz nasıl erişkinler?
yok genellikle vatandaş, yani hastalarımız genellikle uyumlu oluyor. Ama tabii sabır ve yani sabırlı olmak gerekiyor. Ve bunun artık bir yaşam tarzı olması lazım. Yani 2 gün, 3 gün değil de bir hobi gibi veya hobi demeyelim de bir heves gibi değil de bunun sürekli yapılması gerekiyor.
Evet.
Şunu biliyoruz, tansiyon başladıktan sonra ömür boyu devam eden bir hastalık diyelim. Dolayısıyla tedavisinin ömür boyu devam etmesi gerekiyor. Yani biz başladık 2 gün bir heves olarak işte kilo verdik veya işte tuzsuz yedik. Fakat bir ay sonra, 2 ay sonra tekrar eskiye döndük. Yine oluşturacak komplikasyonlar mutlaka faydası olmuştur ama yine de komplikasyonlar devam edecektir.
Mesela şu dönemin önemli bir gıdası var. Turşu mesela.
Çok çok önemli. Maalesef turşu maalesef bizim de çok başımızı ağrıtan bir gıda. Evet, besinleri saklamanın eski bir yöntemlerinden bir tanesi ama günümüzde başka yöntemler de artık çok daha derin dondurucu birçok başka yöntemler var. Artık çok gerekli illa da yani turşuya olması gerekmiyor. Taze besin için zaten ülkemizin her tarafında hemen her mevsim gıda var. Tabii ki ideali her mevsim kendi çıkan besinlerin yenmesi, sağlıklı olan da bu. Ancak mevsim dışında yemek için de işte derin dondurucular, bir takım başka yöntemler var.
Konserve gibi.
Konserve yöntemi. Şimdi gıda endüstrisi hocam tuzdan vazgeçemiyor. Bunun farklı şeyleri var. Bunların başında koruma geliyor, damak tadı geliyor. Ne kadar tuzluysa o kadar damak tadı.
Hani sofralardan tuzun kaldırılması.
Evet. Kesinlikle, ama şunlar da göstermiş. Biz aslında tuzun büyük çoğunluğunu biz dışarıdan ekleyerek değil de besinlerin hazırlanması sırasında koyuyoruz. Özellikle mesela kahvaltılık ürünlerde bu çok daha fazla. Yine konserve gıdalarda çok fazla. Demin bahsettiğim turşu gibi, salamura gıdalar gibi. Burada tuz oranı daha fazla. Sağlık Bakanlığı ve işte bu Gıda Tarım Bakanlığı'nın ortak çalışmasıyla bu birkaç yıl önce diyetteki tuz oranları azaltıldı. Ya yemek ekmekteki tuz oranı. Daha önce 100 gramda 1.8 gram ekmek varken, ekmekte tuz varken günümüzde 1,5 grama düştü. Aslında bunu da biraz da düşürülmesi gerekiyor. Şunu söyleyebiliriz. Eğer bir kişi günde bir ekmek yiyorsa 24 saatte bundan alacağı tuz miktarı aşağı yukarı bütün ihtiyacını karşılamaya yetecek kadar tuz ihtiva ediyor. O yüzden normal ekmek yemek kişinin dışarıdan tuz tüketimi olmadığı gibi tuzsuz yani kahvaltılık ürünleri yemeklerinde daha tuzsuz yemesinde fayda var. Şimdi tuz şöyle, eskiden zannediyorduk ki vücudumuz bütün alınan tuzu atıyor vücuttan. Fakat yapılan son çalışmalar göstermiş ki aldığımız bütün tuzu atamıyoruz maalesef. Atabileceğimiz tuz miktarı 6 gram. 6 gram da demin bahsettim. Bu sadece ekmeğe tuzlu yiyen bir kişi için 6 gram aldığımız tuz miktarı aşağı yukarı 6 gram civarında.
Atamayınca uzun süre tuz birikiminin de vücutta tuzlu yemende tansiyona çok ilişkili olduğu gösterilmiş. Şimdi tuzu hocam hiç tanımayan toplumlar var. İşte bu Amazon'da, işte Papua Yeni Gine bir takım ormanlarda yaşayan yani kabilelerde. Burada hemen hemen tuzu hiç bilmiyorlar. Bu kabilelerde göstermiş 20-30 yaşındaki tansiyon neyse 70-80 yaşındaki tansiyon, yani yaşla artış göstermiyor. Bunun hani şeyin çok güçlü kanıtı olarak kabul ediliyor. Tuz tansiyon ilişkisinde çok güçlü kanıt olarak kabul ediliyor. Ve yaşla beraber ama bizim gibi ülkelerde, batılı ülkelerde ne kadar tuz tüketimi fazlaysa yaşla beraber tansiyon gelişimi o kadar fazla.
Bir de bu şeyler var mesela işte limon, sarımsak, soğan gibi hani tansiyon düşürdüğü söylenen gıdalar var.
Evet, şehir efsanesi. <laughs> Şimdi bunlar tabii ki bir gıda olarak güzel, gıda yenilebilir. Evet, kısa vadede tansiyon üzerine etkileri de var. Ancak bunların ilaç olarak kullanılabileceğine dair çalışma henüz öyle randevu kanıtlanmış çalışma yok. Bunlar şey olabilir, yani besin olarak kullanılması hiçbir sakınca yok. Limonda işte eminim sarımsak ama henüz ilaç olarak yani bir ilaç etkisinde olmayan besinler. Bunun dışında başka şeyler var. İşte akupunktur bilmem tansiyon düşürür mü? Bu da göstermiş ama bunun da yine objektif öyle bağımsız hakemler tarafından değerlendirilmiş, kabul gören akupunkturun tansiyon düşürücü olarak etkisi gösteren bir çalışma yok. Şimdi ne olabilir? Yani bizim vatandaş veya işte hasta, tansiyon hastası veya potansiyel taşıyan, ailede tansiyon olan kişinin ne yapması gerekiyor? Bunların yapacağımız şey bir kere kilo vermek. Şu ana kadar gösterilen en etkin yöntemlerden bir tanesi kilo vermek. Bunun ne kadar ideal vücut ağırlığı yani şeyse bir %10 kadar kilo vermek öneriliyor 6 ay içinde. Başka düzenli egzersiz. Düzenli egzersizden kastımız, bu kardiyologlar da öneriyor, önerdiği gibi işte nabız belli bir nabız hızına kadar ulaşabilecek. Yani tempolu yürüyüş olabilir, hafif terleyecek şekilde tempolu bir takım fiziksel aktiviteler olabilir. Bunun da haftada 150 dakikadan ama en az 3-5 defa, yani en az 3 defa 50'şer veya 5 defa 30'ar dakikadan, yani mümkünse de aslında her gün 30-45 dakikadan önerilen aşağı olmak şartıyla düzenli fiziksel aktivite. Başka tuz kısıtlaması çok önemli. Yine bu üçü, eğer bu tuz kısıtlaması, kilo vermek ve düzenli egzersizle en az bir ilaç kadar etkili kan basıncı düşürmede. Bunun dışında başka faktörler de var. İşte alkol, sigara, bunların da kesilmesi, azaltılması veya mümkünse kesilmesi kan basıncı düşürdüğü gösterilmiş. Ayrıca işte bu bir takım lifli gıdaların alınması, başka bu doymamış yağların özellikle işte zeytinyağı gibi yağların kullanılması, bunlar da yine Akdeniz tipi beslenme dediğimiz sebze meyvenin bol tüketilmesi, bunların da Kan basıncı düşürmede oldukça etkin olduğu göstermiş. Hatta günümüzde bu DASH diyeti denilen diyetle tansiyonun düşürüleceğine bir takım çalışmalar var. İşte, burada da dediğimiz gibi özellikle Akdeniz tipi işte balık, bol sebze, meyve bunların ilaç kadar etkili olduğu gösterilmiş. Ama vatandaşa yine vatandaşların önerilerimiz bunu kendi başlarına yapmasın, mutlaka bir hekim kontrolünde yapmalarında fayda var.
Evet. Bu ilaç tedavisi dışındaki tedavilerden biraz bahsettik. Biraz da ilaç tedavisine geçelim. İlaç tedavisinde nasıl bir mantık izliyoruz? Yani bütün ilaçları birden mi başlıyoruz? İlaçlar ne kadar süreyle kullanıyoruz?
Yani, bunda da hemen hemen kanıtlar çok net. Tansiyon tedavisi ömür boyu devam etmesi lazım. Tansiyon ilacı kullanıp da 2 yıl sonra bırakan şeyler göstermiş ki bunların yarısından fazlası 6 ay 1 yıl sonra tekrar tansiyon tekrar başlamış. O yüzden artık günümüzde tansiyon tedavisinin ömür boyu olması gerektiğini söylüyoruz. Nasıl ilaçlar? Elimizde çok fazla grup ilaç var. Bunların hangi yaş grubuna nasıl kullanacağını hemen hemen bütün hipertansiyonla ilgilenen hekimler bilir. Yani nasıl kullanacağını. Ama şunu biliyoruz ki kan basıncı bazen bir ilaçla kontrol etmek mümkün olmuyor. En az 2, bazen 3, 4, 5 ilaç kullanan hastalarımız oluyor. O yüzden mutlaka hastalarımızın ilaçların düzenli kullanması, hekim kontrolünde olması, bir takım ilaçlara ait bir takım işte yan etkiler olabiliyor. Bazen vücutta şişme, öksürük gibi yan etkiler olabiliyor. Böyle bir şey olduğunda mutlaka en kısa zamanda hekimlerine danışmalarını önemli tavsiye ediyoruz.
Evet. Peki hipertansiyonun ameliyatla tedavisi var mı?
Hocam hipertansiyon sekonder nedenler varsa ki bu %10'unu oluşturuyor aşağı yukarı. Bunların bir kısmı evet ameliyat tedavisi mümkün. Ama hipertansiyonun büyük kısmı özellikle ailevi olanı primer bunun ameliyat tedavisi olmuyor. Aşı denemeleri var. Aşıyla tedavi edilebilir mi? Bir takım henüz onunla ilgili çok başarılı veya yüz güldürücü sonuçlar yani çalışma bazında var ama henüz yüz güldürücü sonuçlar yok veya klinik uygulamada sonucu yok. Yerine böbrek kökenli hipertansiyonlarda böbrek damarını veya işte girip de bir takım elektriksel uyaranlarla tansiyonu düşürdüğüne dair çalışmalar var ama yakın zamanda bayağı bu şey yaygın da bir şey bulmuştu. Yani bir denervasyona, sinirlerin, böbrek sinirlerini harap ederek tansiyon kontrolü. Ancak çok yakın zamandaki bir çalışmada bunun da placebo etkisi olduğu görüldü. O yüzden günümüzde ilaç, aşı, evet şeyler devam ediyor ve ameliyat ama henüz uygulamada başarıyla kabul edilecek bir sonuç yok.
İlaç dışında normal ilaçlarımıza devam edeceğiz.
Yani önce basit şeylerle olmayan, onlarla peki başarı belli bir seviyeye gelebiliyor mu?
Evet, farmakolojik olmayan ilaç olmayan tedavi.
Yani ilaca geçmeden o devam olabiliyor mu o şekilde?
Hocam bununla ilgili 10 yıl önce Türk Nefroloji Derneği'nin yaptığı çalışmada Türkiye'deki bütün tansiyon hastalarının %8'ini kontrol altında olduğu, yani zaten yarısı ilaç kullanmıyor, kullananların da %8'inin kontrol altında olduğu biliniyordu. Ancak bu 5-10 yıl içinde bu oranlar %30'lara çıktı.
Hmm.
Günümüzde %50 civarında, yani ilaç kullanan hastaların en az yarısı kontrol altında. Yani gittikçe elimizde daha iyi ilaçlar var, hastalarımız daha bilinçli hastalarımız var. Böyle olunca da tansiyon tedavisinde başarı oranlarımız oldukça arttı.
Hmm.
Ve her geçen gün ülkemizde bu tabii ülkemizde sevindirici bir durum. Daha iyi tansiyon kontrol oranları görüyoruz.
Ben aslında şurayı demeye çalıştım. Yani hiç ilaç kullanmadan hani o olan kısımla yani hani egzersiz, sigara, alkolü bıraktı, kilo verdi. Sadece bununla bunu da yaşam haline getirdi diyelim. Hani siz söylediğiniz yaşam haline getirdi, davranış biçim haline getirdi.
Evet, evet.
Bununla şey yapılabilir mi acaba?
Evre 1 dediğimiz hafif tansiyon hastalarının, kesinlikle hafif tansiyon hastalarının çok önemli kısmı bununla bu yeterli olabiliyor.
Devam eder mi böyle? Sadece belki ömür boyu bu şekilde devam edebilse.
İlaçsız, evet. Yani çok uzun süre, yani uzun, çok, yani bu belki 30-40 yıllık çalışmalar henüz elimizde ve onunla ilgili veri olmayabilir ama yani bunun kısa sürede oldukça etkin olduğu gösterilmiş. En az bir ilaç kadar etkili.
Peki ailevi hipertansiyon, yani çoğunun nedeni esansiyel dediğimiz, hani nedeni bilinmeyen hipertansiyon.
Evet.
Bunda ailevi annesinde babasında hipertansiyon ya da çevresinde olmasının bir şey var mı?
Mutlaka şimdi tansiyonun %10 nedeni demin söyledim, sekonder nedenler, ameliyatla veya bir takım hastalık tedavi edilebilir ama %90'ı primer dediğimiz çoğunlukla genetik, bununla ilgili de tek bir gen gösterilmiyor. Yani poligenik, çevreyle ilgili olabilir. Beslenme tarzı, genetik bir takım özellikler bununla ilişkili. Çok önemli çünkü ailede en az bir veya birkaç böyle hastalarda gördüğümüz ailenin bir veya birkaç ferdinden mutlaka hipertansiyon görüyoruz.
Hmm. O zaman bir hipertansiyon hastayı yakaladığın zaman ailesini de tarayıp, hatta onları da tarayıp kan basıncını ölçüp şey yapmak lazım.
Yani genetik şey de çok önemli. Mutlaka sorgulamak lazım. Gelen hastalarımızı mutlaka bu konuda bilinçlendiriyoruz. Eğer primer hipertansiyon düşünüyorsak bunlarda mutlaka bir aile taraması veya aile en azından birkaç defa kan basıncı ölçtürmesi gerektiğini bütün fertlerin söylüyoruz mutlaka.
Evet, bu önemli. Programın sonuna son bir dakikamız kaldı. Bir vermek istediğiniz genel mesajları alıp programı kapatalım.
Mesajım şu, tansiyon belki programın başında söyledik. Tansiyon tedavisi olursa ömrü 15-20 yıl kısaltan bir hastalık. Ama bahsettik, tedavisi günümüzde çok mümkün, çok yöntem var. Ve hastaların kendilerini takip etme yöntemler var. Tansiyon aleti edinip gün içinde kendileri de ölçebilirler kan basınçlarını. Dolayısıyla eğer bir kişide hipertansiyon varsa tedavi, hele bir de eşlik eden başka hastalık varsa mutlaka ilaçla tedavi. Ama eşlik eden başka hastalık yoksa belki farmakolojik olmayan tedavilerle kontrol altında tutulabilirse, 14-9'un altında tutuluyorsa farmakolojik olmayan tedavilerle de işte bu kilo verme, tuz kısıtlanması, bir takım egzersiz, diyet önerileriyle bu kişiler devam edebilir ama baktık buna rağmen kan basıncı 140-90'ı geçiyorsa da mutlaka buna ilave bir de ilaç kullanmasında fayda olduğunu söylüyoruz.
Egzersiz. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza ayağınıza sağlık. Güzel bir program oldu. Sayın seyirciler, Doktor Yakıncı ile Sağlık Olsun programında bu akşam konumuz Profesör Doktor İdris Şahin'di. Kendisi İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı Nefroloji Bilim Dalı'ndan hipertansiyon konusunu görüştük. Toplumun üçte birini etkileyen çok önemli bir konu ve sigaradan sonra önlenebilir ölüm nedenlerinden bir tanesi. Bu konunun ciddi anlamda birçok programda işlenmesi gerekiyor. İyi akşamlar dilerim.